Merhabalar arkadaşlar, Fizik Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Evet, dördüncü soruyla, dördüncü videoyla da devam ediyoruz. Birinci dönem birinci yazılı, birinci dönem ikinci yazılıda mutlaka çıkacak olan vektörler ve bunların en büyük sıkıntı yaşayacağınız konusuyla ilgili toplaması, çıkarması, çarpma, bunlarla ilgili soruyla karşınızdayız. 1, 2, 3, 4, 5 F'ye girdiyse artık fiziğe girmiş arkadaşlar. A, B, C vektörleri varsa matematik tarzıydı. F1, 2, 3, 4, 5 soruları da genelde fizikçilerin kullandığı tarzlar. Evet, F1, 2, 3, 4, 5 vektörleri aşağıdaki gibidir. Bunları tabloya ne yapın? Koordinatlarını yazınız dedi. Bundan önceki videolarımızda bunu yaptık. Ama her birini kartezyen koordinat sisteminin göbeğinde olduğunu, yani sıfır noktasında olduğunu düşünerek F1'i oluşturmaya çalışıyoruz. Bakın, F1 için sola doğru 2 kayıyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Sayı doğrusu burası. Burası artı 1. Burası eksi 1. Bu şekilde kullanacağız. Dolayısıyla sola doğru gittiğimizde buraya biz ne diyeceğiz? Eksi 2. Şöyle hepsini görecek şekilde büyütelim. Evet. Yukarı doğru gidiyorsak ne kadar gidiyoruz? Artı 3 diyeceğiz. Yukarıya doğru 3. F2 için bakın sağa doğru gittiği için siz bunları artı 2 şeklinde yazmayı öğrenirseniz daha rahat edersiniz. Bazen çünkü artılar eksiler karışıyor. Önüne bir şey yazmayınca acaba eksiği unuttum mu diye. Onun için unutmamak için artı 2'leri de yazmayı unutmayın. Yani sağa doğru 2, yukarı doğru 3. O zaman buraya da ne yazacağız? Artı 3. F3 için ne yazdık? Sağa doğru 1, yukarıya doğru yok. Onun için 0 yazıyoruz. 0 da karışmasın diye böyle çizgi çekin ya da böyle çizgi çekin arkadaşlar. Bazen lazım oluyor. F4'e bakıyoruz. F4 nasıl? Burada herhangi bir eksende kayma yok. Sağ sol. Onun için 0 yazdım ama aşağıya doğru eksi 2 var. F5'e bakıyoruz. Sola doğru 3 kutu, aşağıya doğru 1 kutu inmiş demek. Bunlar da çok önemli. Daha önceki soruları hep buna göre çözdüm zaten. Videolara bakarsanız. Çünkü çok büyük işimize yarıyor. Ama soruda ucuca eklemeyi diye kitlerse, paralel kenar diye kitlerse bizi, o zaman mecbur o kuralları kullanıyoruz. İstediğinizi kullanın derse hemen buna geçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü en kolay çözüm bu şekilde çok rahat oluyor. K, L, M, N, P vektörlerini vermiş. Bir eşkenar dörtgen, bir de köşegen.
Buna göre doğruları yanlışları bulunuz demiş. Hiç bununla uğraşmayayım arkadaşlar. Böyle bir soru sınavda çıkmaz. Yani böyle dallanıp budaklanan ama şu K eksi P L falan tarzında soru çıkar. Bunu da daha sonra cevaplamaya çalışırız. Şimdi bu daha önemli bizim için. <clears throat> Sınavda daha çok gelme ihtimali var. K, L, M, N, P vektörlerini vermiş. Evet, burada F1, F2 eksi F3'ü bulacağız. Bu sağdaki K, L, M, N, P'den birisine denk gelecek. Oraya A, işte K, P, L diye yazacağız. Şimdi şu F1, F2, F3'ü hemen şuraya ben bakın F1'i şöyle yazayım. F1'i şöyle yazalım. Biraz önce öğrendiğimiz gibi sağa doğru artı 2, aşağıya doğru 1. F2'yi istiyorum hemen. F2'yi de yazdım. Bakın F2 nasıl? Sola doğru eksi 2, yukarı doğru 2. F3'ün neyini istiyorum ben? Eksi F3'ü istiyorum. Yani F3'ü eksi 1 ile çarpacağım. Zaten sola doğru eksi 1. Eksi 1 ile de çarparsam ne olur? Artı 1 olur. 0 zaten yutan eleman. Topladığımız zaman ikiler birbirini götürdü bakın. Burada ne kaldı? Artı 1. Eksi 1 artı 2 ile toplandığı zaman burası da artı 1 yapıyor. Demek ki bileşke vektörümüz 1'e 1'miş. Bakalım burada 1'e 1 kim var? K. O zaman buraya ne yazıyoruz? Kocaman bir K vektörü. Bu şekilde arkadaşlar. AB'yi vermiş. A ile B'nin toplamı demiş. Hemen A vektörü için artı 2, pardon, büyütmeyince de güzel yazamıyoruz. Artı 2'ye 0. B vektörü için de ne yaptık? Eksi 2'ye eksi 2. İkisinin toplamını istiyor. Topladık. Artı 2 eksi 2 topladık. 0 yaptı. Eksi 2. Hemen yan tarafa bakıyoruz. M'ye denk geliyor. Buraya da ne yazıyoruz? Kocaman bir M. Hemen burada C'de eksi E istiyor. C yazalım. C vektörü için eksi 2 0. D vektörü için ne yazıyoruz? Sağ 1 aşağı 2. Sağ 1 aşağıya 2. Eksi E istiyor. Eksi E istemiş. E'ninki nasıl? 1'e 0 ise o zaman eksi 1 ile çarptığımızda eksi 1 0 olacak. Artı 1 eksi 1 birbirini götürünce burası eksi 2. Burası da ne oldu? Eksi 2 R vektörü. Eksi 2'ye <clears throat> eksi 2'ye neymiş? Eksi 2. O da bunu veriyor.
N'yi yapıştırdık. Hepsi herhalde tek tek harfleri. K, M, N'yi bulduk. K'yi bulduk. N'yi bulduk. M'yi. L mi P mi acaba? Bakalım. Oo, bu da dörtlü. F4. F4'ü hemen yazıyorum. Şu ok, üstündeki okları unutmayın arkadaşlar. F4. Sağ aşağıya, evet, artı 2 eksi 2. F5 vektörümüz artı 2 artı 1 eksi F6. Şimdi F6'yı normalde ne yazacağız? Eksi 0'a eksi 2 yazacağız. Eksi F6 olunca şuraya eksi koyduğumuzda bu ne oldu? Artı oldu. F7'ye bakıyorum. F7 için ne yazacağız? Artı 2'ye artı 1 yazacağız. Eksi dediği için şunun önüne hemen eksileri yapıştırdık. Topluyoruz. Bakın 2, 2 daha 4. Bu 2 şöyle farklı renkle çizeyim. Bu 2 ile bu 2 gittiğinde ne oldu burada? Artı 2 kaldı. Bununla da bu gitti. Bununla da bu gitti. Burada da ne kaldı? 0. Bakalım artı 2 kiminmiş? L'ninmiş. Burası da ne oldu? L vektörü. Evet. Biraz artı 2, eksi 2, artı 1, eksi 2 falan diye böyle kolay gözüküyor ama toplaması bir elin parmaklarıyla. Ama artısını eksisini bir tanesini de kaçırdığınız zaman çorbaya dönüşüyor arkadaşlar. Onun için dikkat etmeniz gereken bir soru tipi bu. Kolay ama çok dikkat etmelisiniz. Yaptığın eşleştirme sonucunda kim açıkta kaldı diyor. Evet, L'yi de bulduk. P açıkta kaldı. Evet, en az 2, en fazla 4 vektör çizerek sonucu bu vektöre ve bu vektörün zıttına eşit olan iki vektöre işlemini siz yapınız demiş. O, bunu sınavda sormayız herhalde. Onun için çok da şey yapmayın ama düşünmenizi tavsiye ederim. Düşünürken de bir şeyler bulursunuz. Bakalım kaç soru kaldı. O daha 7, 8, 9 var. Evet, bir sonraki videoda da bunlara devam edelim arkadaşlar.